Adnan Bey, dün de IŞİD, İran Anbar eyaletinin en büyük şehri olan Ramadi'yi tamamen ele geçirdi. Ramadi'nin IŞİD'in de eline geçmesiyle koalisyon güçleri ve Irak ordusu IŞİD karşısında büyük bir yenilgi yaşamış oldular. Ramadi, Irak'ın en çok petrol rafinerisi olan yerlerinden bir tanesi.
Şimdi gelir orayı da bombalarlar. Sanki IŞİD'in aleyhine olacakmış gibi. Çünkü IŞİD'in öyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Onun sadece e, kurşuna, silaha ihtiyacı var. Biraz da yiyeceğe içeceğe ihtiyacı var. Lüksü de yok onların. Sokakta yatıp kalkıyorlar. Dolayısıyla Amerika böyle bir yöntemden hiçbir şekilde netice alamaz. E, bombalanmış bir yere de Irak yeniden girmek istemez. Ya Irak orada hükümet olmak istemez. Yani enkaz olmuş bir ülkenin kimse başbakan olmak istemez. Öyle bir ülke yok ki başbakan olsun adam. Yani hükümet kursa millet güler yani. Binalar yok, fabrikalar yok, iş yeri yok, halk yok. Adam oraya başbakan oluyor. Sineklerin başbakanı olur yani. Bir tek sinek var Irak'ta, başka bir şey yok yani. Onun için IŞİD'le mücadele etmek isteyen Mehdi arasın. Bunun dışında yol bulamazlar. İsa Mesih'i arasınlar. Aramıyorlarsa bu bela devam eder. Açıkça söyleyeyim. Evet, dinliyorum.
Irak Başbakanı Haydar el-Abadi de açıklama yaptı. Şehre Şii milisler göndereceğini söyledi ve askerlere mevzilerinden ayrılmamalarını emretti.
Bir daha söyle bakayım.
Ee, Irak Başbakanı Haydar el-Abadi şehre Şii milisler göndereceğini söyledi.
Hmm.
Askerlere de mevzilerinden ayrılmamalarını emretti.
Yine İran'ın idaresine vereceklermiş orduları galiba.
Hangi orduyu? Irak ordusu.
Irak ordusu, Şii ordusunu. Hem de devrim muhafızları da gelecekmiş.
Yani bu hiç akılcı bir hareket değil. Yani Amerikan politikası çok tehlikeli. Şii, Sünni birbirine kırdırmaya yönelik bir hareket. İşte yetiş ya Mehdi diyoruz.
İnşallah hocam.
Yetiş ya Mehdi. Cenab-ı Allah Mehdi'yi bir an önce zahir etsin. Yoksa bu rezalet akıl almaz boyutlara varacak. Gidiyorlar İran'da konuşuyorlar. Sünni, Şii kardeştir. Bir uygulama görüyoruz. Birbirlerini kırıp geçiriyorlar.
Bu uygulama başlamadan önce Adnan Bey siz söylemiştiniz. Amerika hiçbir şekilde kendisi asker göndermez, Müslümanları birbirini kırdıracak bir politika e, yapacak. Biz onu göreceğiz demiştiniz. Aynen şimdi öyle oluyor. Şimdi e, önümüzdeki sene olan seçimler için başkan adayları hepsi aynı şeyi söylüyor. Biz hiçbir şekilde girmeyelim, orada Müslümanlara teşvik edelim, IŞİD'e karşı savaşsınlar diyorlar.
İşte o onu kıracak, o onu kıracak.